Bu tütsüyü yakmadım ama her yeri koku sardı. Yaksaydım demek ki boğulacaktım ha. Selam canlar. Sır kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan Altay. Burası sırların doluştuğu, mühürlerin kırıldığı, perdelerin kaldırıldığı, kapıların aralandığı, enerjinin açığa çıktığı bir kanal olmaya devam ediyor. Bir önceki videomuzda arpacık ocaklarından bahsetmiştik. Orada söylemediğim birkaç bilgiyi şimdi anlatıp dağlama, alazlama, parpılama ocak bilgilerine hızlıca geçelim. İt dirseği adına istinaden bir uygulama söylemiştim. Ee, bir diğer köpek barındıran uygulama şu şekilde yapılıyor. Hasta kişi bir yere uzanır. Bir parça ekmek alınarak it dirseği olan göze konulur. Ardından bir köpek çağrılır ve gözdeki ekmek aldırılır. Ancak şöyle bir ayrıntı var. Arpacık stafilokok bakterisi olarak biliniyor. Bu bakteri dişi ve erkeği var. Yani arpacığın şişkinliği küçükse erkek, büyükse dişi oluyor. Uygulama sırasında eğer it dirseği e, dişi ise çağrılan köpek de dişi olmak zorunda. Erkekse gelen köpek de erkek olmak zorunda. Aksi halde it dirseği e, çoğalıyor, azıyor. Burada amaç kişinin korkması. Bu sayede arpacığın kaybolması söz konusu. Aslında burada ne oluyordu? Korkan kişiden çok hastalık enerjisi olan zulmaninin kendisi. Bu zulmani hastalık enerjisi ne, ne kadar korkuyorsa bulunduğu bedendeki kişi de o kadar korkak olur. Bu uygulamada kişi köpekten korkmuyor olsa bile bir irkilme, tiksinme gibi haller olacaktır. Bu da zulmaninin kendisinden kaynaklanıyor. Şimdiki uygulama ders niteliğindedir. Daha önce arabesk çekim yasası videosunun sonunda birileri size hastalığı aktarabilir demiştim. Uygulama şu şekilde. Umuma açık bir yerde veya yola yakın, hani cami gibi bir yerin tuvaletine girilir. Yani eskiden köylerde dışarıda oluyordu. Dolayısıyla bahçeden geçeni görebilirsin tuvaletin içindeyken. Yani maksat şu, oradan geçmekte olan tanıdıklara ismiyle bağırılır. Ahmet, Mehmet, Zehra, Kübra neyse işte adı. Kişi dönüp efendim diyecek. Ne var diyecek illaki. Ne diyorsun lan diyebilir. Hasta kişi cevaben benim gözümde it dirseği çıktı, al senin olsun der. Ve üç kere Allah'ım şifa ver, Allah'ım şifa ver diyerek gözlerini sıvazlar. Yani tuvaletin içinden dışarıya sesleniyor. Arpacık karşıdaki kişiye geçmiyor ama bu uygulamadan iki saat sonra arpacığın kaybolduğu görülüyor. Hastalıkları benzer şekilde kendi üstünden bir başkasına satan oluyor. Dikkat edin.
E, umuma açık A V M gibi mekanların, e, iş yerlerinin tuvaletleri de e, hastalık sağaltmak için çok uygun. İleride ağaçlarla ilgili çalışmalarımızı da anlatacaktım. Ama burada yeri gelmişken söyleyeyim. Aynı uygulama nar ağacına yapılıyor. Yani yine al senin olsun diyerek hastalık ağaç ile sağaltılır. Bunu ağaçla temas ederek yapabilirsiniz. Söyleyecek çok şey var. Ee, uzatmadan dağlama, alazlama, parpılama ocaklarına hızlıca geçelim. Ee, konu uzun. Videoyu iki parça yapacağız. Altaylardan Anadolu'ya örneklendirdiğimiz ilk videomuzda kısa bir giriş yapmıştık. Orada belirttiğimiz gibi Mezopotamya, Antik Yunan, Roma, Mısır gibi diğer kıtalardan dahil olmak üzere tarih öncesi zamanlarda uygulanan yöntemler bunların çoğu. Ateşin ya da ateşte kızdırılmış bir nesnenin hastalıklı bölgeye değdirilmesi şeklinde uygulanan e, parpılama veya dağlama, bazı durumlarda ise hastaların vücutlarını çizerek, delerek, keserek uygulanır. Bir diğer uygulanışı ise vücutlarına değnekle vurarak uygulanıyor. Adam sopalamak için iyi bahane. Bazı bölgelerde parpullama, parpilma, parpulma derler. seksenli yıllardaki bir kaynakta tarih öncesi çağlara kadar uzanan dağlama tedavisi e, önceleri cerrahinin temel metotlarından birisi olup ısı ile fiziki dağlama, kimyasal maddelerle şimik dağlama şeklinde sınıflandırılmış. Bu şimik dağlama dediği e, kimyevi, kimyasal, şemikal kelimesinden geliyor. E, kimyasal madde anlamına geliyor. Bu sağaltım biçimi, yani alazlama, dağlama, parpılama neyse, metal aletlerin ısıtılması kullanılarak termik veya mekanik uygulamalar şeklinde yapıldığı gibi kimyasal kullanılarak, kimyasal maddelerle de irritasyon ve koterizasyon meydana getirerek tedavi edici etkiyi oluşturma esasına göre tedavi yapmayı amaçlamaktadır diyor. Şimdi irritasyon buradaki hali doğrudan dağlamanın dikiş gibi kullanılması olarak düşünebiliriz. Tam öyle değil de öyle düşünebiliriz, kolaylık olsun. Yani açık yarayı hasarlı bölgeyi yakarak hasarı giderirken, bölgedeki hastalığı yok ederken yapılan işlem de vücudun kendini onarabileceği kadar müdahale etmek diyebiliriz. Müdahaleden oluşan hasarı vücudun, cildin geri toparlayabilmesi kısaca. Yani küçük yarayı küçük aletle dağlamak.
Teknoloji sayesinde bugün çok yöntem var ve neşterle, lazerle dikişler yapılıyor. Hani başka metotlar da uygulanıyor çok şükür. Ama insanız, Allah düşürmesin, an gelir lazım olur. Bu bilgileri bir yere koyun. Koterizasyon e, kısaca koter diye biliniyor. E, Bugün modern hali yakma tedavisi. Elektronik teknolojisiyle tıp merkezlerinde uygulanmakta. Cilt üzerinde oluşan e, lezyonların kökünü kurutmak gibi bir şey. Yaralı hücrelerin ısı enerjisi kullanılarak yakılması yoluyla tedavisinin gerçekleştirildiği yönteme deniyor. Genelde genital bölgelerde oluşan hastalıklara müdahale oluyor. Yine vücuttaki ben ve siğil de bu cihazlarla alınabiliyor. Manisa Selendi yöresinde de yakma ocağı var. E, yakma ocağı gitmiş, yakma tedavisi gelmiş gibi. Ve bunu bugün profesör doktorlar yapıyor. E, tabii ocaklar başka anlamlarda yakma da yapıyorlar, ayrı konu. Eskisini de yenisini de fazla kurcalamayalım. Devam edelim. Modern tıbbın temelleri atılırken Hipokrat'ın tedavilerinde kan alma, lavman yapma, vantuz, yani bizdeki şişeleme gibi dağlama yöntemlerini uyguladığı görülüyor. Bugün de halen halk tedavisinde, halk hekimliğinde kullanıldığı gibi. Modern tıpta yenilenmiş halleriyle görüyoruz. İşte az önce yakma tedavisi örneğinde olduğu gibi. Evet. Ata memleketim Çankırı'dan bir örnekle başlayalım. Dağlama, parpıllama yöntemleriyle sağaltım yapan ocaklardan bir diğer adı da bakır basması ocağı. Bakır basması vücudunda kızarıklıklar oluşan hasta için bakır basmasına uğramış dedikleri bir hastalıktır. Kütahya'da da benzer bir hastalık için ateşpare deniyor. Bu durumda hasta kişi ocağa gelir, bakır basması ocağına gelir. Ocaklı tarafından ısıtılan bakır bir kap olur. Bu kap üç defa İhlas ve üç defa Fatiha okunarak hastanın başı üzerinde böyle çevrilir ve vücuttaki kızarıklıklara bastırılır. Yani bir süre ısı veriyor, kısa bir süre sonra bastırıp çekiyor. Bu uygulama ocaklı tarafından üç gün üst üste yapılıyor veya hasta aynı bakır kapla kendi kendine, yani ilkin ocaklı, sonraki günlerde kendisi üç gün süreyle vücudundaki kızarıklıklara uygulayarak sağaltım yapıyor. Kütahya'da farklı hastalıklar için uygulanan çeşitli yöntemler var. Mesela Çavdarhisar Kızık Köyü'nde gelincik hastalığı için demir ateşle kızdırılıyor, yaraya yaklaştırılıyor, yara korkutulur.
Bakın bu uygulamayı not alın. Çoklarca hastalığın şifasıdır. İleride detaylıca anlatacağım. Dostlar bu uygulama bu köye ait algısı olmasın. Hani böyle isime, şehire ait değil. E, bu kadimden gelen uygulamalardan araştırma neticesinde görüldüğü yerler, görüldüğü yerlerden not edilmiş sadece. Yani sonuçta başka başka yerlerde aynı veya benzer uygulamalar oluyor. Yani oraya tescilli bir şey değil. Adından da anlaşılacağı gibi Türk soylarından olan kızıklar memleketin dört bir yanında görürsünüz zaten. Az önce ateşpare demiştik. Yüzdeki kızarıklık ve şişlik olarak görülen hastalığa verilen isim. Bakır basması tüm vücutta, bu sadece yüzde oluyor. Bunun tedavisi şu şekilde oluyor. Önce ocaklı kişi su içerisine şeker atıp bir şerbet yapıyor. Daha sonra bu şerbete pamuk batırıp işte hastanın yüzündeki ateşpare olan bölgelere sürüyor. Bu ekmek hamuru yaparken kullanılan esiran adındaki bir alet var. İşte spatula benzeri bir şey. Bunu ocakta ısıtıyor. Hastanın rahatsız olan bölgesine yaklaştırıp biraz bekliyor. Her seferinde ısıtıp İhlas ve Fatiha okuyarak bunu üç defa tekrar ediyor. Benzer şekilde yakın bölgelerde farklı farklı uygulanıyor. Bir ocaklı kişi tandır küreğini ısıtıp sonra bu küreği tükürüp öyle yaklaştırıyor. Tükürme olayı, tükürük kullanmak tıpkı kül gibi ocaklarda çok yaygın kullanılan bir unsur, unsurdur. Belki de tek başına inceleyebiliriz fırsat olursa. E, küçümsenecek bir mevzu değildir. Bu uygulamadan sonra şekerli su şerbetini alıp bölge üzerine e, sürüyor ve bunun da üzerine kuru nane koyuyor mesela. Farklı farklı uyguluyorlar. Mesela gece yanığı hastalığı için de böyle bir uygulama yapılıyor. E, bir ocaklı bıçağı ocakta kızdırıyor. Hasta bölgeye yaklaştırıp çekiyor. Bunu yaparken bekletmiyor. Gösterip çekmek. Ve Felak, Nas, Fatiha gibi sureleri okuyarak üç defa uyguluyor. Gösterip çekme konusunda e, biyoenerjiyle benzerlik gösteriyor. Neyse zamanla bakarız ona. Yer gök dua diyorum. Uygulamalarınızı buna göre yapın. Allah dilerse sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz. Ve yine kamlandınız. Üstelik sizi davulsuz kamladım. Şifanız derman olsun. Kalbiniz huzur bulsun. Selam ve dua ile Allah'a emanetsiniz.
Sa re ga ma pa ma ga re ga ma pa da ni sa ni da ni da da ni da sa ni da ni sa re ga re sa ni re sa ni da ni sa ni da pa ma ga re sa ni re sa ri dom da na da dim dom da na dim dom da na dim dom da na.